Kızlar da var. Sıkıldım. Biz de. Biz de. Evet. Ne yapak? Beleme, bilmem. Konuşak. Nayeon'u çağıracağım. Seleme memememe. Seleme Nayeon ceneme. HG Nayeon. HGG. Size de HGGG. Bene bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin Lisa? Ne diyeceksin? Ne bütün antilerin yorumunu siliyor. Ne ne ne? Öyleler. Neyse oynayak. Lisa ve Jisoo oynayacak. Çok güzeldi. Evet. Müktü. Aynen. Neyse bene dışarı çıkıyorum.
Cox Sikek.
Seleme ceneme.
Selm Lisa.
Bak bu bizim bebe. Bebe Lisa.